Nar suyumuzun çok ama çok önemli bir özelliği var. Evet, bu nar suyu dışarıda içtiğin nar sularına benzemiyor. Zamanında bahçelerimizden topladığımız Hicaz narlarımızı ayıklayıp tanelerini sıkıyoruz. Sıktığımız nar sularının çekirdeklerini bir kenara ayırıyoruz ve çıkan saf nar suyunu şişeleyip -40 derecede çokluyoruz. Ve arkasından -18'de muhafaza ediyoruz. Ve bütün yıl boyunca size bu nar suları soğuk zincirde aynı şu an elimde tuttuğum gibi yarı çözülmüş ya da tam çözülmüş şekilde ama soğuk bir şekilde size ulaşıyor. Size ulaştıktan sonra sanki dün sıkılmış gibi bu nar suyunun keyfine doyamayacaksınız. Şimdi ben size hemen bir tane burada içeceğim. Ve ilk önce çalkalıyoruz. Her zamanki olduğu gibi. Ve hemen saf nar suyu. İçinde narın beyaz zarı yok. O yüzden tatlı, şurup gibi. Bayılacaksınız. Harika. Mutlaka nar sularımızın tadına bakmalısınız. Nar suyunun faydalarını saymakla bitiremeyiz. Biz burada bütün yıl boyunca yaz kış dolabımızdan nar suyunu eksik etmeyiz. Güçlü bir bünye için mutlaka nar suyumuzu yıl boyu içeriz. Ve bu nar suyunun başka yerlerde içtiğiniz nar suyundan çok önemli farkı var. Bunların sadece tanelerinin suyu, beyaz acımsı zarının suyu yok. O yüzden başka yerlerde acımsı, içiniz böyle burulur o içtiğiniz zaman. Bu nar suyunda o hissi alamazsınız. Sadece nar tanelerinin suyu. O yüzden bunlara, nar suyuna bayılacaksınız. Şimdi afiyet olsun.